Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı pasta yapacağız. Çok kolay, bir o kadar da lezzetli bir tarif. Öncelikle bir demet ıspanağımızı iyice yıkıyoruz. Bakın, bunu hazır hale getirin. Bir su bardağı püre olacak. Bu bize yeterlidir. Blender'da çektim, püre haline getirdim. İlk önce kremasını hazırlayacağım. Ne kullanacağım? 3 bardak sütü tencerenin içerisine aldım. Üzerine bir parmaktan eksik, bir su bardağında bir parmaktan eksik un, bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave edip ateşe alıp iyice koyulaşıncaya kadar karıştıracağım. Evet, şimdi ocağın altını yaktım. Pastamın kreması iyice pişsin. Göz göz oluncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Dibi tutmasın. Tekrar beraber olacağız. Evet, bakın göz göz kaynamaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum. İlk sıcağı geçtikten sonra bir paket toz krem şanti ilave edip iyice çırpacağım. Evet, pastamızın keki için bütün malzemelerimi hazırladım. Karıştırma kabının içerisine 4 yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri ilave ettim. Şimdi iyice çırpacağım. Evet, yumurta ve şeker köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Ardından 1 su bardağı sıvı yağımı ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Evet, kek karışımımın içerisine 1 su bardağı ıspanak püresi ve vanilyayı da ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Ardından unumu ve kabartma tozumu eleyerek ilave ediyorum. Unu kontrollü bir şekilde yedire yedire ilave edelim. Yaklaşık 3 su bardağı un ilavesi yapacağım. Şimdi karıştırmaya devam edeceğim. Evet, işte kekimizin hamuru hazır. Bakın bu şekilde akışkan bir kek hamuru elde etmiş oluyoruz. Şimdi ben borcamıma yağlı kağıtı seriyorum. Üzerine kekimi dökeceğim ve 180 derece önceden ısıtılmış fırında yarım saat pişmeye bırakacağım. Evet, kekimiz hazır. Ne yaptım? Yağlı kağıttan çıkarttım, ikiye kestim. Alt tabanını borcamıma yerleştirdikten sonra ben üzerine bu şekilde iyice un ufak yaptım. Küçük küçük parçalara ayırdım. O şekilde kullanacağım. Şimdi iç kremamın içerisine damla çikolatamı ilave ettim. Küp küp dilimlemiş olduğum muzları ilave edip karıştırıyorum ve kekimin orta kısmına bütün her tarafını kaplayacak şekilde yayıyorum. Kekin her tarafını kaplayacak şekilde Bu şekilde seriyorum. Evet, üzerine de parçalamış olduğum kek parçacıklarını bu şekilde kremanın üzerine serpiştiriyorum. Her tarafını örtecek. Üst kat şeklini alacak ve sunuma hazır hale getireceğiz. Evet, ıspanaklı pastamız hazır. Ben üzerine vişne taneleri ve ceviz kırıklarıyla süsledim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Net malzeme listemize açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.